Merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz önce oluşturduğumuz kulüpten bahsetmek istiyorum. Kulübün adı, daha doğrusu Sonsuzluk, böyle yazdım ama. Bu kulüp pro oyuncular beş yüz elli dokuza aittir. Bu kulüpte saygılı dürüst bu şekilde konuşunuz davr- ve davranınız. Okuduğunuz için teşekkürler yazdım. Size kulübün detaylıca anlatmamı istiyorsanız şöyle anlatabilirim. Kulübümüzde eğer kötü veya işte şöyle yapıyorum tarzı konuşmalar olursa birbirimizi uyarınız. Normal benim videolarda konuştuğum gibi konuşunuz. Gereken kupa beş bin ama birazcık düşürmemi isterseniz düşürebilirim. Tabii çok düşürmeyeceğim, yoksa kulübün içi ağzına kadar dolur. Yani dolar işte bak. Ben de ben de ben de hata yapıyorum.
Yani yeni başlayanlarla.
İlla yeni başlayan olmanıza gerek yok. altı bin beş bin ne olursa kupa kasıp gelebilirsiniz.
Zaten o
Veya kupanız yetiyorsa direkt gelebilirsiniz. Şu an yirmi yedi bin kupada kulüp, iki kişi. Nasıl oluyor dersiniz, zaten Yusuf on altı bin kupa, ben de on bir bin kupa. Bir fazladan bir kupa kasma düşüncem var bugün. Kulüpte dediğim gibi biri garip konuşursa uyarınız ama çok kötü konuşursa kulüpten atılır. Kıdemli üye yok. Eğer tanıdıksanız veya ben sizi tanıyorsam normalde de başkan yardımcısı yaparım. Normal üye var. Kıdemli üye, üye gerek yok diyorum.
ya da e, böyle her gün tek tek, yani her hafta bir tane takipçini bir haftalık başkan yardımcısı yaparız.
Evet, evet. Bence de her takipçiye bir haftalığına başkan yardımcısı yaparız.
Baktık sonra hepsine diyelim ki yaptık. Hangisi daha iyi başkan yardımcısı kulübü daha iyi e, yani kişileri getirip bize destek olduysa onu diğer haftada ilk yaparız başkan yardımcısı günü. Mini game falan yapabilir o da.
Mini game yapmamıza gerek yok. Çünkü biz o tarz kulüpler değiliz. Bizim amacımız kupa kasmak da değil.
Arada sırada
Bizim işimiz eğlence.
eğlence.
Eğleneceğiz. Bak ben şunu alabilecek param var. Alayım da bir iki V S atıp çıkarız. Bir iki tur en fazla. Çünkü öyle uzun uzun V S olursa Ve ayrıca Brawl Stars'ın kendi haritalarıyla V S atmak var. İşte merhabalar, ben bu haritayı yaptım.
Ve
Oynamak isteyen varsa gelsin diyen yok. Mer- işte güzel karakteri olan varsa bir turluk benimle V S atmak için gelebilir mi diyebilirsiniz. Çünkü ilk, iki tur beş tur fazla oluyor. Var mı V S gelen diye de çok böyle kaba da oluyor. Neyse, bugün amacımız kulüp değil.
kupa kasmak.
Bugünkü, bugünkü amacımız yine her zamanki gibi kupa kasmak. Biraz dükkana bakalım. Bak tam da bu gelmiş ha.
Aa evet.
yetmiş dokuz elmas mı? Düşük lan. Ya şey olsa yirmi dokuz elmas olsa şunu alırdım da.
Niye?
D P katlayıcı diyor. Bu ne? Bu P D P'si yine neyse ya.
Hadi oynayalım.
Oha, yirmi sekize kadar çıkmamız gerekiyor. Görevler.
Aşamana hiç girmeyelim ya. Tamam.
Hadi ya, benim böyle kostümüm mü varmış Tara'da? Unuttum.
Ee, mesela Umut şey. E, ben genellikle e, hep oyunda oluyorum. Çünkü bayağı kasıyorum. Zaten kupamdan belli. Kasmasam bu kadar kupa olamam. Ee, kulübe gelenler e, bana istek atsın. Ben direkt onlara lobiye çeker. Beraber kasarız yani. Umut'a selam söylerim. Videoya bile girebilir yani.
Ya o arada sırada beraber kasmak var tabii ki de.
Aynen.
Yoksa öyle zırt pırt hadi gel kasalım tarzı yok.
Oy ben biraz odaklanayım.
Dürü dürü dürü. Ne oldu? Meg ne oldu?
Kafana bomba yemek. Hadi tutun.
Aa, aa!
Tutun.
Hayır, hayır.
Ya. Görevin neyde var?
Tara.
Tamam tamam. Benim de Chester'da görevim var bakayım. Beş kere savaş kazandım görevi. Yapalım.
Ee, ben de kupa kasmak isteyen olursa dediğim gibi kasar. Yani gel, gelin beraber bin kupa falan kasalım diyebilirsiniz.
Ama yani şey bir yandan da o kadar kupa kasmayı takipçiler falan fazla yapmayalım.
Ben kasarım yani.
Çünkü genel olarak biz kendi başımıza kupa kasarız. Herkes kendi başına olabilir. Ama eğer de isterseniz
Mesela yeniyim. Ben çok iyi oynayamıyorum. Bana yardım eder misin dersen.
yardım konusunda kasabiliriz kupa.
Çok.
Ama öyle işte büyük güzel bir hesabınız varsa iyice yapamayız. Ya Allah Allah ya.
Çünkü biz de video içeriği çıkarmak için uğraştığımız için.
İçerik çıkarmak zor.
Aynen o yüzden.
Ya bu Gale beni çok sinir etti ya. Heh.
Ben kestim ya.
Ya bu Marty, Martin isimleri artık bir son bulsun.
Biraz daha. Hop hop hop.
Çok kötü isimler ya.
Gel öleceğim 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 öleceğim.
Hiç sevmiyorum.
Öldüm. Oh ölmedim. Attım.
Gomez Free.
Tamam hala. Yani mesela e, arkadaş bulamıyorsunuz. Bin kupa yapacaksınız karakterinizi. Gelin ben de Frank'in bin kupa yapmaya çalışıyorum. Ben de arkadaş arıyorum yani o konuda.
Hayır.
Gelin beraber yani kasarız. Benim Frank'im mesela.
Hem ayrıca hesabınız kötüyse daha doğrusu kasacağız da pek kasma konusunu abartmasak mı?
Ben kasarım, ben online'ım çünkü hep.
Ya kasarız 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 çok diyorsun da.
beş ve beşte kasarız yani.
Hop.
dört kişi alırım yanıma.
Hayırdır Gale? Hayırdır Gale? Ya dört kişi değil be.
beş ve beş.
Azar azar. Her gün her hafta veya yedi yirmi dört kasamayacağımıza göre
Ya ihtiyacı olana ben kasarım.
birkaç birkaç zaman kasarız.
Hı, Umut benim e, yedek hesap açacağım ben. Bayağı onu bir iki bin, üç bin ya da beş bin yapacağım. Sonra çekiliş yapalım o hesabı.
Çekilişle satarsak çok saçma olur ya.
Hayır satmayacağız. Böyle diyelim ki kulübün otuzuncu kişisine beş bin kupalı hesap hediye edelim.
Ya hayır.
Mesela.
Bence bir hesap açalım. Ne yapalım biliyor musun? Her hafta birine verelim hesap kontrolünü. Abi işte şunu yap, bunu yap, bu kostümü al, işte şu Brawl Stars, Brawl Pass kas bilmem ne yap.
Demeyeceğiz. Sadece istediği gibi takılsın.
O bize söyleyecek, biz yapacağız. İşte hesabı bin kupaya çıkartıyorum.
Hmm.
O tarz yaparız.
Yani mesela kanal biraz daha büyüsün. Böyle bir hmm,
iki yüz beş yüz.
iki yüz beş yüz değil ya. bin iki bin falan olsun.
Ee, beş yıl olur.
Yok yok. Brawl Pass çekilişi falan için.
Aa, sıkıntı. O Brawl Pass çekilişleri daha yıllar.
Daha yıllar işte bir on bin, yirmi bin de falan işte.
Cin, seni görmüyorum sanma.
Ya abi Draco oynayamadı.
Draco oynamıyor direkt. Here we go.
Cin niye beni çektin ya? Öldün ha.
Where are you going here?
Al dümdüz koş yağdır.
Here's not the bus to be here.
Helal. Helal. Öcünü aldın yani adamdan. Koş koş koş. Hızlıdan.
Ulti geliyor, ulti geliyor.
Ben aldım, yağdırıyorum. Chester'ın güzel bir yanı savaş topunda. Ultim mesela can basmaysa alıyorsun, yağdırarak gidiyorsun. Ona ultiyi basıp yağdır. Gol atıyorsun direkt yani çok iyi.
Yani arkadaşlar sizden şöyle bir isteğim de olacak. Yusuf'un da kanalına abone olursanız sevinirim. Onun kanalını da açıklama kısmına koyacağım. Eğer abone olursanız sevinirim.
Ben yeni bir kanal açacağım. Çünkü şu anlık tabletimde bir sıkıntı var.
Evet.
Yeni kanalımı açtığımda onu koyarım Umut. Oraya abone olursunuz. Öyle.
Evet. Yani şimdilik de ben açıklama kısmına koyacağım. Bu arada on bir dakika olmuş bile.
Star Drop hiçbir şey vermiyor.
Biz kapatalım. Uf, İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi kulüpte anlattıklarım gibi kurallara uyunuz. Yusuf'un kanalı açıklama kısmında. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.